Evet arkadaşlar. Doğal gaz kaynağını bulduk. Karadeniz'de, Akdeniz'de bulamadık ama burada bulduk. Oo. Millet keyif sahibi. Wow. Hello. Hello.
Winke, winke.
<laughs> Hello.
Hallo. Jetzt darfst du winken.
How are you?
<laughs>
<laughs> Oh valla. Where are you living?
In Germany.
Germany. Frankfurt, Mannheim, München.
München.
Ooh, okay, okay.
And you?
<laughs> Bursa.
Ah.
Turkish. Bak İngilizce de Almanca da biliyoruz. Değil mi? Hadi bay bay.
Winke, winke. Hast du das Winken verlernt? Hm?
İşte buralarda yanan taşmış.